Evet arkadaşlar, aracımız on sekiz elli bir Mercedes ACTROS. Ee, aynasız araç bunlar. Bunların şimdi eksoz temizlemeyi size göstereceğim. Evet, yeşil ve sarı yanıyor. Egzozumuz dolu. Öncelikle ee, direksiyondaki kumandalarla işlem yapıyoruz. Şu tuş dokunmatik tuş. Dokunmatik tuştan ekranı böyle gezdiriyorsunuz. Bizim işimiz ana ekranla değil, bu teyple. Yine buradaki tuş dokunmatik olduğundan dolayı ise elimizi döndürüp bak burada i işareti var, durum işareti. Buna tıklıyoruz. Dur, fazla gitti. Tıkladığımız zaman ne yazıyor? Aktif fren kullanım devre dışı. Onu geç, çıkıyoruz üstten. Buradaki bakın en üstte bol tuşlu olan yere tıkladığımız zaman bakın aşağıda şimdi ne yazıyor? Geleceğiz direkt buraya. Buna. Bu kırmızı yanacak. Onu kapatıyoruz yine bu tuşa tıklayarak. Tekrar alalım orada. Çok hassas olduğu için biraz hızlı geçiyor. Nerede? Heh, şurada. Tıkladığımız zaman evet, şu an arkadaşlar araç kendi otomatikmen eksoz temizlemeyi aldı. elli yedi dakikalık bir süre içinde temizleyecek. Bu süre zarfı içinde ne arabayı stop ettiriyorsunuz ne de e, hareket ettiriyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmadan bu rolanti kendiliğinden düşene kadar el sürmüyoruz. Bu tip de videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.